Merhabalar arkadaşlar, Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda paragrafta konu, ana düşünce, başlık e, konularını içeren test dördün sorularını birlikte çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, vurgulanmak istenen dediğine göre bizden ne istiyor? Ana düşünce istiyor. Çökmekte olan bir fabrikayı iflastan kurtarmak isteyen genel müdür, önce kendi yıllık maaşını bir liraya düşürmüş. Sonra diğer yöneticilerle görüşerek onları maaşları bir yıllığına yarı yarıya düşürmeye ikna etmiş. Daha sonra işçi temsilcileriyle görüşmüş ve işçileri günde iki saat ücret almadan fabrika için çalışmaya davet etmiş. Bir yıl sonra işler yoluna girince çalışan ve yöneticilerin maaşlarını eski oranına yükseltmiş ve şöyle demiş: Ben kahraman olmak için maaşımı bir liraya düşürmedim. İşçi temsilcilerinin karşısına çıktığımda onların gözünün içine bakıp ben üzerime düşeni yapıyorum, sizden de üzerime düşeni yapmanızı istiyorum diyebilmek için bunu yaptım demiş. Arkadaşlar, elimizdeki paragraf öyküleme paragrafı. Öyküleme paragraflarında ana düşünce çoğunlukla öykü kahramanlarının kullandığı cümlelerin içerisinde gizlidir. Ben kahraman olmak için yapmadım, sizden de aynı fedakarlığı bekliyorum diyebilmek için yaptım. Cümle bu. Buna uygun seçeneği aramamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla C'ye yoğunlaşalım. Kendi paylarına düşen fedakarlığı yapmayanlar başkalarından fedakarlık bekleyemez. Dolayısıyla arkadaşlar ilgili cümleden ulaşacağımız seçenek C olacaktır. Öyküleme paragraflarındaki bu vermiş olduğum anahtarı unutmayın. Diğer benzer sorularda da kullanacaksınız, işinize yarayacak. Bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yine neyi soruyor arkadaşlar? Ana düşünceyi soruyor. Evet, seçeneklerden yola çıkıp e, konu bakış açısı belirleyebiliriz. Parçadan yola çıkıp arama yapabiliriz. Arkadaşlar parçadan yola çıkayım bu defa. Her iki yöntemi de kullanıyorum. Siz de arkadaşlar hangisi hoşunuza giderse o şekilde değerlendirirsiniz. Klasik Anadolu Mahallesi bir bütündü. Konumuz neymiş? Klasik Anadolu Mahallesi neymiş? Bir bütünmüş. Binaları, evleri, dükkanları, mezarları, zengini, fakiri, genci ve ihtiyarıyla sosyal ve kültürel bir üniteydi. Hepsi bir arada bulunuyor. Bu bugün kayboluyor. Bilhassa hesapsız apartmanlaşma dolayısıyla bağlaçlara dikkat.
Mahalleler yıkıldı ve buralardaki insanlar kayboldu. Bugün artık o eski üniteyi geri getiremeyiz ama mevcut olanları korumamız mümkün. Hatta bununla yetinmemeli, elimizden geleni yapmalıyız. Çünkü gerekçeli bağlaç çok önemli. Niye elimizden geleni yapalım? Çünkü onun içinde biz yaşıyoruz. Biz kendi hayatımızı yönlendirmeye, kırıcı dökücü değişikliklerden korumaya çalışmalıyız. Kendimiz yaşadığımız için gerekçeli bağlaçtan sonraki ifadeye dikkat edin. Kendimiz yaşadığımız için bizzat kendimiz inisiyatif almalıyız. Sorumluluk almalıyız. Görev e, kabul etmeliyiz. Buna uygun seçenek arkadaşlar, elde kalan mahalle kültürünü korumak ve yaşatmak için bireyler sorumluluk almalıdır. Dikkat edin, gerekçe bildiren bağlaçlar, çünküden sonraki ifadeler çoğunlukla ana düşünceyi verecektir. Orada arayacağız. O cümleyi yorumlayacağız. Bu soruda bu yöntemi kullandık arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz gelsin. Evet, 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 evet geldi. Bu parçaya göre söz edilen eserlerin matbaada çoğaltılmasına geç başlamasının, matbaa gecikmişliğimiz var arkadaşlar. Hala günümüzdeki sorunların altında bu e, yorum olarak karşımıza çıkar. Gecikmişlik. Ama bunun altında yatan asıl sebep, metne göre asıl sebep, gecikmesinin asıl sebebi neymiş? Arkadaşlar şu asıl sebep ifadesine ulaştıracak bir anahtar metinde karşımıza çıkacak. Onu bulmaya çalışmak daha etkilidir. Dikkatle bakın. Matbaa konusunda Avrupa'nın doğusu batısına göre hep yaya kalmışa benziyor. Avrupa'nın doğusu geride, batı ileride. Toplumun yaklaşımı çok önemli aslında. Anlaşılıyor ki insanlar tarih kitaplarını, divan ve cönk dediğimiz şiir derlemeleri gibi eserleri okumaktan çok, iyi okuyan birinden dinlemeyi ve hafızaya nakşedip birbirine nakletmeyi tercih etmişlerdir. Yani okuyucu olmayı değil, aktif olmayı değil, dinleyici olmayı, pasif olmayı tercih etmişler. Bunun sebebi olarak bakın şu ifade, anahtara dikkat edin. Anlaşıyor, anlaşılıyor ki dedikten sonra bir neden olarak ortaya koyuyor. Neden geride kalmış? Bu dönemin insanları, doğu tarafındaki insanlar dinlemeyi tercih etmişler. Aksi takdirde bu kadar çok sevilen Naima gibi, Gelibolu Mustafa Ali gibi, Peçevi gibi, Solakzade gibi tarihçilerin nüshalarının uzun zamanlar sadece el yazması olarak kalması, matbaaya ancak on dokuzuncu yüzyılda taşınması nasıl açıklanabilir? Şu aksi takdirde nasıl açıklanabilirden ifadeki önceki ifade arkadaşlar tam sebeptir. Bunu da C'de görüyoruz. Toplum tarafından sözlü gelenek yoluyla aktarılmaların tercih edilmesi, insanların okumayı değil dinlemeyi tercih etmeleri. Diğer sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz arkadaşlar.
Evet, sorumuz geliyor. Geliyor, geldi. Osmanlı Devleti'nin son dönemiyle ilgili yapılmış bir değerlendirmeden alınan bu parçada vurgulanmak istenen, evet, hangisidir? Arkadaşlar bu defa metin e, kısa, seçenekler uzun. E, doğal olarak önce metinden, paragraftan başlıyorum. Koca bir devletin ölümü Oduncu Ahmet Ağa'nın ölümüne benzemez. Herhangi bir insanın ölümüne benzemez. İnsanlar da doğar büyür ölür, devletler, medeniyetler de doğar büyür ölür deriz ama birbirine bir yönüyle benzemez. Öyle birkaç saat içinde cenaze namazı kılınsın ve defnedilsin. beş yüz senelik bir devletin hastalığı elli, ölümü elli, cenaze namazının kılınması elli yıl sürer. Bugün ayakta duran bir imparatorluğu yüz elli yıl sonra yerinde bulamayabilirsiniz. Aniden olmaz arkadaşlar. Sinyaller verilir ama istikamet e, göçüşe doğrudur. Onu görürüz. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki benzemeyen kısım neyle alakalı? Dikkat edin. Süreçle alakalı. İnsan için beşer dakikalık bu defin süreci ülkelerin yıkılmasıyla alakalı elli yıla, süreçle alakalı. Uygun seçeneği nerede göreceğiz? Devletlerle ilgili büyük değişiklikler uzun bir süreç içinde ortaya çıkar. Çökmesi bile yüz elli yıl sürer. Osmanlı döneminin paşalarından bir tanesi Amerika'nın övüldüğü bir toplantıda bizim devletin yıkılış süresi sizin kuruluş sürenizden daha uzun diye bir ifade kullanmıştı. Bu sorudaki mantıkla da örtüşüyor arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza bakalım. Sorumuz gelsin. Evet. Evet arkadaşlar. Bu parçanın asıl yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? Asıl yazılış amacının belirtildiği cümle ne cümlesidir? Ana düşüncedir. Ana düşünce parçanın yazılış amacıdır aslında. Dolayısıyla neyin sorduğunu anladık arkadaşlar. Seçeneklerden yola çıkalım bu defa. Orhun abidelerinin Türk dili ve tarihi için önemini anlatmak. Orhun abidelerimizin dilimizin ilk kaynağı, yazılı kaynağı olduğunu belirtmek. Orhun abidelerinin süslü ve sanatlı bir dile yazıldığını açıklamak. Orhun abidelerinin kısa ve özlü bir anlatıma sahip olduğunu vurgulamak. Türk Hakanı'nın, burada Orhun abideleri demedi, ülkesi ve milletine olan sorumluluklarını sıralamak. Dört tanesinde Orhun abideleri konu, bakış açıları birbirinden farklı. Bakalım. Orhun abidelerinde belirtildiği üzere Bilge Kağan, Türk milleti için olduğu kadar kendisi için de büyük bir mana, anlam ve değer ifade eden Kültigin'in ölümünün ardından gözünden yaşlar dökmek, haykırıp feryat etmek istemekte. Fakat üstlendiği kağanlık görevi, bütün yakınlarının, beylerin ve milletin üzerindeki sorumluluğu buna engel olmaktadır.
Böyle trajik bir halin birkaç kelime ile arkadaşlar ne demek? Az, öz ve veciz arkadaşlar, etkili şekilde anlatılması edebiyatımızın ilk yazılı örneği olan Orhun abidelerinin çok yüksek bir değer olduğunu ifade eder. Anahtar kelimemiz eserle alakalı arkadaşlar birkaç kelime ve veciz anahtarları bizi neye götürür? Arkadaşlar kısa ve özlü bir anlatım. Dolayısıyla cevabımız D olacaktır. Altıncı sorumuzu arkadaşlar getirelim. Bakalım. Bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dikkatle bakın. Bu defa metin çok kısa. Seçenekler metne göre daha uzun. Dolayısıyla önce paragrafı ele alalım. Dönemin kralı birinci Potemli, okumada güçlük çektiği Elementler kitabı yazarı Öklid'e geometriyi kestirmeden öğrenmenin yolu yok mu diye sorar. Karışık bulmuş kitabı, daha basit bir yöntem var mı? Hazır cevaplarıyla bilinen Öklid, özür dilerim ama geometriye giden bir kral yok, yolu yoktur diye cevap verir. Arkadaşlar öyküleme paragraflarında ana düşünceyi nerede arayacaktık? Öykü karakterlerinin konuşmalarında verdiği cevaplarda. Kral yolu mantığını biraz açmak lazım arkadaşlar. Normalde eskiden ticaretin çok fazla yoğunlaşmadığı durumlarda keçi yolları, hayvanların takip ettiği yolları insanlar da kullanmış. Ee, binit olarak atlar, eşekler sadece bir iki hayvanın sığabileceği dar yollar yapılmış. Ama ordusuyla, tahtıyla, askeriyle bir kralın yolculuk yapabilmesi için daha geniş yollar yapılmış. Bu yola kral yolu deniyor. Yani biz bunu otoban diye günümüzde şey yapabiliriz, ifade edebiliriz. Özür dilerim ama geometriye giden bir otoban yoktur diyebiliriz. Yani arkadaşlar yorum olarak ne elde edebiliriz? Yani kişiye özel, krala özel bir durum yok. Bu yoldan herkes ne yapmalı? Yürümeli. Yolu değil, herkes kendi gayretlerini, adımlarını öne çıkarmalı. Bu anlamı nerede görüyoruz? E'de görüyoruz. Geometri öğrenmek isteyen herkesin çaba göstermesi gerektiği, kişiye özel bir kolaylık yok. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuza bakalım. Bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle metni ve seçeneği aynı anda sıkıştırabilir miyim? Bir daha deneyeyim. Biraz. Asıl vurgulanmak istenen yine soru bize neyi soruyor? Ana düşünceyi soruyor arkadaşlar. Dikkatle bakalım. Gençler üzerine yapılan araştırmalar okulda yüksek not alan ve hayatın zorluklarıyla sağlıklı bir biçimde baş eden gençlerin gelecekte ne olmak istedikleriyle ilgili açık bir görüşe sahip olduklarını ortaya çıkarmıştır. Dikkat edin. Açık bir görüş kimler? Yüksek not alan öğrenciler ama bir taraftan da hayatın zorluklarıyla mücadele ediyor. Demek ki fakir öğrenciler. Gelecekte ne olmak konusunda arkadaşlar bilgileri var, fikirleri var. Yani bir planları, projeleri, hayalleri var.
Başarısız gençlerin ise gelecekle ilgili bir umutları yoktur. İnandıkları bir vizyon, heyecan duydukları bir düşleri bulunmamaktadır. Fakat ülkemizin geleceği olan bu gençlerin kendi hallerine bırakılması da düşünülemez. Eğitimin ve eğitimcinin görevi de tam burada başlamaktadır. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu arkadaşları da geleceğe dönük hayalleri, umutları olmayan arkadaşlara da hayal kurmayı öğretmemiz gerekecek. Çünkü e, yoğun ve yorucu bir süreçtir. on iki yıllık bir eğitimden sonra üniversite e, adayı olan öğrenci yine bir sınavdan geçiyor. Bu süreç içerisinde yolculuğa çıkmadan önce yapmamız gereken şey nedir? Nereye gideceğimize karar vermek, bunun hayalini kurmak, bunu görüntü olarak canlandırmak. İşte görüntü olarak canlandırmaktan vizyon kelimesine ulaşıyoruz. Buna göre arkadaşlar ne olacak o zaman? Okul başarısı ve hayatla mücadele ile gelecek planlaması arasında doğru bir orantı vardır arkadaşlar. Çünkü bu plana sahip olanlar başarılı oluyorlar. Bu plan ve heyecanı olmayanları motive edecek, harekete geçecek herhangi bir unsur yok. Diğer sorumuza bakalım. Bu parçadan hareketle aşağıdaki genellemelerden hangilerine ulaşılabilir? Gelecekle ilgili plan yapmayan gençlerin bu konuda yönlendirilmeye ihtiyacı vardır. Son cümlede ne demişti? İşte öğretmenlerin, eğitimcilerin görevi tam olarak burada başlıyor. Ders anlatmak, konu anlatmak, öğretmekten önce öğrencilere bir hayal kazandırmaları, bir vizyon kazandırmaları, gelecekle alakalı umut aşılamaları gerekiyor demişti. Dolayısıyla cevabımız A olacaktır. Arkadaşlar bu soruyla bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, başarılar diliyorum.